Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. 2024'ün ilk videosuyla karşınızdayım şu anda. Dedim ki 2024'e nasıl bir video ile girmeliyim? En sevdiğim şeyleri göstererek girmeliyiz bence arkadaşlar. 2024'e gireli bir hafta, 1,5 hafta falan oldu. Ben de dedim ki sizlere favori eşyalarımı göstereyim. Aslında bu eşyalar benim için hem manidar eşyalarım da var. Videonun sonunda iki tane benim için çok önemli eşya var. Onları da göstereceğim. Benim bu hayatta en sevdiklerim, en çok değer verdiğim şeyler burada var arkadaşlar. Ya da benim yalnızlığımda bana yoldaş olan şeyler olabilir. Ne kadar cansız şeyler olsalar da bana verdikleri enerjiyle mükemmel bir şey yaşıyorlar işte. Anlatamadım işte öyle. Videoya geçelim artık. Sizlere en sevdiğim şeyleri göstermek isterim tabii ki de arkadaşlar. Bakalım ben nelerden hoşlanırmışım, neleri severmişim. Bir de birazcık sevdiğim diziler de var. Onlardan da bahsetmek istiyorum tabii ki de. Yani tek bunlar değil favorilerim. Ki de başta en sevdiğim şey Beşiktaş, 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 Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Tabii ki de su şişeleri arkadaşlar. Ben su şişelerini çok seviyorum. Neden bu mataraları bu kadar seviyorum derseniz, ben bu şişelerden içe içe arkadaşlar bende bir alışkanlık başladı. Ben artık bardaktan bir şey içemiyorum ve misafirliğe gittiğimde çok büyük problem oluyor. Ya da bardaktan içtiğim suyun bile tadı farklı geliyor sanki. Çeşmeden bunlara dolduruyorum suyu ve öyle içiyorum. Sürekli şişelerim var burada. Bardakta su içmiyorum ben. Sadece şişede su içiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar neden böyle bir alışkanlığım oldu. Oldu işte, bu şişeleri çok seviyorum onun için ve favoriler kutuma bunu da eklemek istedim tabii ki de. Çoğunu A101'den aldık. Aralarındaki en pahalı şişe bu. Kırtasiye alışverişinde biriktirdiğim parayla 100 liraya bunu almıştım arkadaşlar. Burada da Beşiktaşlı bir şey var. Bunu 30 liraya falan mı 20 liraya mı ne almıştım. Bu yıllar önce hediye gelmişti. Bunu 7,5 liraya almıştım 2021'de. Bunu da 15 liraya mı ne almıştım. Fiyatlarını daha hatırlıyorum arkadaşlar. Her insanın ihtiyacı olan bir şey arkadaşlar. Deodorantlar. Bu arada bu ikisi boş. Sadece bu dolu, atmamıştım. Bunları da göstereyim dedim videoda. Arkadaşlar deodorantlar çok önemli bir şey. Lütfen bunları kullanalım. Özellikle yazın daha fazla kullanalım. Kışın hava soğuk diye kullanmamazlık yapmayalım bazı insanlar ithafen. Yani bunlar çok önemli ve ben deodorantları çok seviyorum. Vücut spreylerini, parfümden daha çok vücut spreylerini kullanıyorum ve çok seviyorum arkadaşlar. Keşke okuldaki bazı insanlar için de bunları önerebilsek. Yani size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Deodorant bedava olsa almayacak insanlar tanıyorum arkadaşlar. Yok ozon tabakasını deler falan. O zaman ne yapacaksın? Mecbur kullanacaksın, Allah Allah. Ozon tabakası kendini tamir etmiş zaten.
Böyle arkadaşlar, deodorantları da çok seviyorum. Favoriler kutumda bunlara da yer vermek istedim. Videonun başında gördüyseniz diyeceksiniz ki kefir ne alaka? Arkadaşlar, kefir çok alaka. Ben kefiri çok seviyorum ve o kadar sağlıklı bir şey ki. Bu arada biyoloji sınavında da bir sınav sorusunun kenarına kefir yazmıştım. İnşallah doğrudur o da. Gerçekten kefiri çok seviyorum ama kefir 12,5 lira olmuş arkadaşlar. Ben her gün kefir içen bir insanım. Ve kefirin bu kadar pahalı olması beni gerçekten çok üzüyor. Lütfen şu kefirlere indirim yaparsanız sevineceğim. Çok seviyorum yani. Bunun aşkını anlatamam size. Kefiri o kadar seviyorum ki kefire olan aşkımı anlatamam yani. Gereksiz yere ben bu kefir hayranlığımı bilmiyorum. Yaz ayında bir kefir hayranlığı başladı bende. Size de tavsiye ederim. Çok sağlıklı bir şey. Sanırım sağlıklı bağımlılığım diyebilirim size. Güzel bir şey yani. Bunu da favoriler kutuma koymak istedim arkadaşlar. Şimdi bu çikolatanın içi boş. Favoriler kutunda neden bir tane çikolata ambalajı var derseniz indirime girmiş. Aylardır ben bu çikolatayı yemiyordum. Dedim ki 22 lira. Ben de dedim bir kere eline de olsa yiyeyim, benim de hakkım dedim. Ben beyaz çikolatayı çok seviyorum. Gerçekten beyaz çikolataya bayılıyorum ben. En sevdiğim beyaz çikolata olduğu için tabii ki de favoriler kutumda ona da yer vermek istedim. 22 liraya aldım dün. Çok seviyorum. Bir de Oreo'luymuş. Zevkle yedim. Anında yedim. Bitirdim. Çok seviyorum. Siz bu arada hangi çikolatayı seviyorsunuz? Sütlü çikolata mı, bitter çikolata mı, beyaz çikolata mı seviyorsunuz? Para, para, para. Var mı yoksa para, para, para. Gördüğünüz gibi şurada bir tane dolar var. Bu arada geçersiz kendisi. Bunun da hikayesini anlatmak istiyorum. Ben çarşıya çıkıyordum. Bir tane adam sokağın başında bu dolarları yırtıyordu. Gördüm. Eve dönerken bu dolarları bir kısmını kenara sıkıştırmış adam. Ben de dedim ki adam acaba dedim hayır mı işlemek istiyor dedim. Şimdi böyle bir riske girmeyeyim dedim. Sahte, sahte deyip geçebilirdim. Ya gerçekse diye aklıma bir fikir geldi. Döndüm, parayı aldım. Paraya şöyle bakarken bir de ne göreyim arkadaşlar. Üzerinde geçersizdir yazıyor. Ben de belki de adam beni tekrar izliyordur. Bu sosyal bir deneydir diye ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? En baştan onun geçersiz olduğunu biliyormuşum gibi hiç önemsemeden davranışlar yaptım. Hayatımda hiç gerçek dolarım olmadı bu arada. Bu 1 dolar sanırım. Ama olsun, sahte de olsa bir dolarımız var yani. Dolarımız yok demem. Şöyle gördüğünüz gibi. İnşallah belki gelecekte bir tane de 1 dolarım olur, gerçek bir dolarım.
Gerçek dolar nasıl bir şey çok merak ediyorum. Acaba böyle mi kokuyor? Merak ediyorum. Dolar tabii ki de dolar değil, tüm paraları seviyorum. Favoriler kutumda paraların da olması gerekiyor. Parayı sevmeyen insan var mı? Yoktur bence arkadaşlar. Şimdi benim asıl favorim kim sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de siz. Gözüküyor mu bilmiyorum ama sizleri de çok seviyorum. Favorimsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi favoriler kutumda aynalar var. Bu iki aynayı dayım hediye etti. Bunu da kendim çarşıdan almıştım. Yılbaşı desenli. Neden aynalar alıyorsun? Kendini çok sevdiğin için mi ayna kullanıyorsunuz derseniz tam aksine arkadaşlar. Kendimi sevemediğim için belki de bu aynaları bu kadar seviyor olabilirim. Bence de öyle. Aynaları çoğu seven insan kendini sevmediği için belki bu kadar aynaları seviyor. Ben de ne dediğimi anlamadım ama işte. Yani aynaları çok seviyorum arkadaşlar. Şu ayna olmadan hayatta dışarı çıkamam. Okulda her zaman çantamda arkadaşlar. Ne bileyim bir takıntı oldu artık. Kendimi sevmemezliğimden dolayı mı bilmiyorum. Kendimi kabullenememezliğimden mi? Sürekli aynadan kendime bakıyorum arkadaşlar. Diye alışkanlık olmuş. Favoriler kutumda tabii ki de aynanın olması gerekiyordu. Ben de aynayı da yerleştirdim kutuma. İleride kendimi seversem aynalardan vazgeçer miyim onu bilmiyorum. Belki de hayat boyu benim en büyük takıntım olarak yanımda kalacaklar. Bu arada dayım da sürekli ayna taşıyor. Ondan da geçmiş olabilir bana bu takıntı. Bir diğer şey de arkadaşlar tarak. Tarağı çok seviyorum ben. Neden seviyorum derseniz benim saçım bir türlü şekil almıyor. Özellikle akşamdan banyo yapıyorum. Sabah çünkü kalkan ben değilim yani. İnsanlıktan çıkmış bir şekilde kalkıyorum. Siz de mi öyle kalkıyorsunuz bilmiyorum. Sürekli saçımı tarıyorum. Okula da tarak götürüyorum. Çünkü benim saçım bilmiyorum. Evde tarıyorum saçı. 5 dakika sonra dışarı çıkıyorum, saçım bozulmuş. Ve yani çok kötü duruyor benim. Onun için saçımı mecbur tarıyorum. Millet sabah yataktan kalkıyor. Saçını taramadan okula geliyor. Saçı mükemmel. Ben saçımı 50 kere tarıyorum. Yine şekil almıyor. Ben bu işi gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir iş ben bilmiyorum. Saçıma şampuan kullanıyorum sadece. Başka bir şey kullanmaya gerek olduğunu da düşünmüyorum zaten. Zaten çok pahalı diğer şeyler. Ama işte tarakları çok seviyorum bu arada. O da favoriler kutumda yerini almış. Ellerimde de gördüğünüz gibi ve bileklerimde de gördüğünüz gibi benim yüzük ve bileklik takmayı arkadaşlar çok seviyorum, kolye falan. Ve tabii ki de favoriler kutumda bunların da olmasını istedim. Bu arada pahalı şeyler değil arkadaşlar. Çarşıda en fazla en pahalı olanı 50 lira. Yeni aldım daha. Mesela şu yüzük ısıyı gösteriyor ve 50 liraya aldım. Şu yüzüğüm karanlıkta parlıyor. Şu Osmanlı tuğrasına benzediği için arkadaşlar biraz daha ondan almıştım.
Yılan desenli şeyleri de seviyorum. Kısacası ben yüzükleri ve yüzükleri, bileklikleri takmayı çok seviyorum arkadaşlar. Onun için de favoriler kutumda tabii ki de yer almasını istemiştim. Özellikle şunu ortaokulda kalp hastası bir arkadaşım vardı. Şu anda nerede bilmiyorum ama o hediye etmişti. Eğer beni izliyorsa ileride hediyeni hala saklıyorum. Arkasında yanlışlıkla Ömer yazdırmış. Benim gerçek adım Ömür ama herkes Ömer deyip duruyor. Omar ismini de seviyorum bu arada. Omar diyen de var. Bunu da şu bilekliği arkadaşlar, ben eskiden en yakın arkadaşım, kardeşim dediğim bir insan vardı. Tabii ki de eskiden bir cümle söylemek isterim ama terbiyem yetmiyor. Artık arkadaşım değil. Ona doğum gününde almıştım. Kendime de almıştım arkadaşlar. O da kalmış yani, buldum, takmıyorum artık, öyle duruyor. Böyle yani, bunlar tabii ki de favoriler kutumda olacak. Kolyeler, gördüğünüz gibi bir sürü kolye var buralarda. Bu kutu da hediye bu arada bana. Yıllar önce hediye edilmişti. Arkadaşlar ben kolye takmayı çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama arkadaşlar gittikçe hani eskiden bir tane yüzük takardım yeterdi. Sanırım kendimle barışık olamamam bu takılara daha çok düşkünlüğümü gösteriyor arkadaşlar. Ne bileyim, kendimi bunlarsız ifade edemiyorum gibi hissediyorum. Bunlar olmayınca kendimi bir hiç gibi hissediyorum. Ondan dolayı kolyeler de favoriler kutumda yerini almış arkadaşlar. Benim tabii ki de büyük bir hayranlık duyduğum hayat felsefem Curry'li noodle. Bayılıyorum bu arada, sadece bu markadan yiyorum. Diğerlerinin tadı o kadar güzel değil maalesef. Noodle'un fiyatı 7.75 olmuş. Bu durumdan dolayı çok muzdaribim. A101'ler, BİM'ler lütfen indirim yapın. Biraz daha midemiz şenlensin. Ne kadar zararlı deseler de Çinliler de yiyor, kısır yapıyor diyorlar. Çinlilerin hiç kısır olduğu falan yok. Gayet de nüfusları çok. Ve çok seviyorum noodle'ı. Ama 7.75 olması dediğim gibi beni çok üzüyor. Tabii ki de benim favoriler kutumda bir curry noodle koymasaydım bana ayıp olurdu artık arkadaşlar. Onları da favoriler kutuma tabii ki de ekledim. Bu arada favoriler kutumda normalde oyuncaklarım da var. Oyuncaklarımı da çok seviyorum. Onu da söylemek istedim sizlere. Dediğim gibi noodle'ları çok seviyorum. Ve size videonun başında söylemiştim. Videonun sonunda çok önemli iki tane şey göstereceğim diye arkadaşlar. Ben bu hafta sonu ölen ablamın eşyalarını eniştemden aldım. Hepsini temizleyip kaldırdım. Size de birkaç tanesini göstermek istedim. Hepsini çıkarmam imkansız. Kolyeleri, takıları, hatta bir kutunun içinde saçları bile var arkadaşlar. Yani benim için çok önemli onlar. Onları ben ölene kadar saklayacağım ve burada da rahmetli ablamın arkadaşlar şöyle bir yüzüğü var. Gerçekten çok güzel bir yüzük.
Benim rahmetlik ablam da kolye, takı, küpe çok severdi. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Ben ölene kadar bunların hepsi benimle kalacak arkadaşlar. Hayatım boyunca bunları saklayacağım. Ve tabii ki de bu yüzüğü kimsenin takmak haddine de değil. Bunu ablam takamadıysa artık bundan sonra kimse takamayacak bu yüzüğü. Hayatım boyunca bu kutuda saklayacağım. Daha birçok eşyası var. Sadece bunu göstermek istedim. Benim için çok önemlidir yani. Ve daha sonra bunun hikayesini anlatmak isterim size. Şöyle aynalı bir kutu. Bu da rahmetlik ablamın. Ablam ölmeden 6 ay önce benim doğum günümde. Onun da 2 gün önce doğum günüydü. O da Ağustos'ta doğdu. Biz tüm kardeşlerimiz Ağustos'ta doğduk arkadaşlar. Ne ziyarete gittiğimde ben bu kutuyu gördüm. Dedim ki ne kadar güzel bir kutuymuş. Üzerinde de çok güzel bir tane böyle bir erkek çocuğu figürü vardı. Çok beğendim. Dedim ki benim de yani kolyelerim var. O zaman fazla yoktu. Bir iki taneydi. Dedim ki bunları katarım içine dedim. O da bana şöyle dedi. Eğer beni doğum gününe davet edersen dedi, ben de sana bunun aynısından alırım dedi. Çok istedim doğum günüme gelmesini. Lakin bazı sebeplerden dolayı gelemedi. O da çok üzüldü gelemediğine. Ve maalesef arkadaşlar bana bu hediyeyi alamadı. Nasip olmadı doğum günüme gelmesi arkadaşlar. Çok istemiştim gerçekten doğum günümde olmasını. Ve o doğum gününden sonra arkadaşlar o kadar iste 2 yıl sonra tekrar elime geçti. Rahmetli ablam şu anda sanki bana hediye etmiş gibi oldu bunu. Ve bu da o kutunun içinde ve benim için o kadar değerli ki size bunu anlatamam arkadaşlar. Bana o hediyeyi alsaydı yine aynı şekilde değerli olacaktı ama bu ondan kalma bir hediye bana. Benim için çok değerli arkadaşlar. İçeride saçlarının olduğu bir kutu var, parfümleri, makyajları, hepsi benim için o kadar değerli ki size anlatamam. Ve hayatım boyunca dediğim gibi bunları da saklayacağım. Tabii ki de benim favorim arkada gözükmüyor ama YouTube logosu var arkadaşlar. Benim diğer favorim de YouTube, YouTube, YouTube. YouTube seni çok seviyorum. I love you YouTube. Ich liebe dich YouTube. Ehlen ve sehlem YouTube. Favorim olan bir şey daha söylemek istiyorum video bitmeden. Muhteşem Yüzyıl. Ben Muhteşem Yüzyıl hayranıyım. Ve tabii ki de arkadaşlar Hürrem Sultan'ın hayranıyım. Tabii ki de tek diziden değil, işim gücüm yok. Bütün hepsinin hayatını araştırıyorum. Şehzade Mehmet'in de o tat. Nasip olmadı. Ölümü de gerçek tarihte şüpheliymiş sanırım. Beni hiçbir ateş yakamaz. Neden biliyor musun? Çünkü ben ateşin ta kendisiyim. Lafı var ya, muazzam bir şey Hürrem Sultan'ın ya. Bayılıyorum. Keşke Meryem Uzer'le diziden çıkmasaydı. Her gün işimi gücümü bırakıp o diziyi izliyorum. Çok seviyorum Muhteşem Yüzyıl. Siz nasıl bir dizi yapmışsınız ya? Hayranlıkla izliyorum.
Zaten Kanuni Sultan Süleyman'a gerçekte de hayranım. Hayran olmamak mümkün değil arkadaşlar. Öyle bir padişaha, öyle bir cihan padişahına hayran olmamak mümkün müdür arkadaşlar? Çok seviyorum onu da tabii ki de. Bir gün inşallah Topkapı Sarayı'na da giderim. Onlar gömüldüğü yerlerde tabii ki de başlarında dua da etmek isterim. Çünkü çok büyük liderler. Onları da çok seviyorum dediğim gibi. Favorilerimin arasında Muhteşem Yüzyıl zaten var. Hayranıyım o dizinin. Cennet Mahallesi'ni zaten ölüyorum bitiyorum. Kaç kere bitirdim bilmiyorum. Mutsuz finalle bitti Cennet Mahallesi. O zaten ayrı bir şey arkadaşlar. Neyse, bugünlük benim videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Favorilerimin arasında tabii ki de sizler de varsınız arkadaşlar. Sizler kalbimdesiniz. Kutuda değil arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün beni izlediniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Afiyettedirsinizin inşallah. Bay bay.